Evet, bayram namazını kıldık. Elhamdülillah Rabbim bize bir daha bayrama kavuşturdu. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Demişler ki hocam biz Ramazan'dan memnunuz ama o da bizden memnun mu? Nasrettin Hoca ne demiş biliyor musunuz? Eğer memnun olmasaydı her sene 10 gün önceden gelir miydi? Rabbim inşallah Ramazan-ı Şerif'i bizden memnun eylesin, bizden şikayetçi olmasın inşallah.
İnşallah.
Sizler de bayramla ilgili bir şeyler söyleyin. Ondan sonra bayramlaşalım, videomuzu bitirelim.
Anne babamızın elini öpüp hayır dualarını almalıyız.
Akraba ve komşularımızı ziyaret etmeyi ihmal etmemeliyiz.
Eğer birisiyle dargınsak barışmanın tam zamanıdır.
Hastaları ziyaret etmeyi unutmamalıyız.
Bizden hayır dua bekleyen vefat edenlerimizin kabirlerini ziyaret etmeli ve onlara dua etmeliyiz.
Çevremizde küs olanları barıştırmak için gayret göstermeliyiz.
Öksüz, yetim, bakıma muhtaç kişilerin bayram sevincini kutlamalarına yardımcı olmalıyız.
Herkese güler yüz göstermeliyiz.
Hayırlı bayramlar.